Burası Kırgızistan'da bir balık lokantası. Bu şekilde burada yukarıdan bir çay suyu iniyor. Ee, yukarıki dağlardan. İçerideki kafeslerin içinde bu havuzda alabalıklar var. Burada alabalığa farel diyorlar. Asıl benim burası anlatmaya çalışacağım şey, böyle görüyorsunuz. Küçük küçük odacıklar var, bölümler var. Burada sanırım bir elli tane var. Bu şekilde siparişinizi alıyorlar. Kimse kimseye karışmıyor. Çok burada olanların da yüzünü göstermemek adına. Burası pastane bölümü. İçeride dondurma ve güzel pastalar var. Burası işte bölümler. Hemen burası giriş. Buradan aşağı doğru gidiyor. Güzel bir ağaçlandırma yapmışlar. Çok eee, harcama yapmamışlar. Hani böyle işte burası çok lüks. Gelene gidene hesabı o şekilde değil. Şöyle anlatayım. Biz bir iki kilo alabalık yedik aşağı yukarı. İki tane salata ve yine işte burada borsok diyorlar. Ee, bizim bildiğimiz lokma. Bir de ekmek vardı. İşte sonra çay vardı. Su falan vardı. Hesapta iki bin beş yüz T L gibi geldi. Şöyle şuraya doğru göstereceğim ben size. Böyle görüyorsunuz, hepsinin üzerine bir sayılandırmışlar. yirmi sekiz, yirmi dokuz. Burada çamın değişik bir türü var. Bu çok kızılçama benzemiyor ama arkamda hemen o kızılçama benzeyen bir tür var. Böyle. Burası mutfak. Aşağıda çalışma bölümü var. Çok hijyen açısından çok iyi durumda. Bu da böyle şeyler taşımak için. Burada sürekli sıcak su. Burası çocuk parkı. Şu karşıdaki bölüm de içeride bir yüz elli kişi falan alır. Kapalı alan. İçinde işte barı var. İçecek var. Yiyecekler buradan gidiyor yine. Şurada da var bakın. Aşağı yukarı bir elli tane bölüm var. Fiyatlar gayet uygun. Eğer Kırgızistan'a gelirseniz hemen burası bir Bişkek'e, başkente yirmi beş kilometre falan. İnanın Marmaris'te böyle işletme yok. Marmaris'te zaten balık yemek deyince böyle bir kere içinize bir kuşku düşüyor. Acaba kaç